Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Sizlerle birlikte deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Denemelerimizi değerli arkadaşlarım baştan birinci denememizden başlayarak en sona kadar, sınava kadar en azından dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde tarihte göreceksiniz ki netlerinize net katmış olacaksınız. Burada çözdüğümüz birçok soruda ne olacak? KPSS'de değerli arkadaşlarım emin olun çıkacaktır. Dikkatli dinlersek, notlarımızı alırsak değerli arkadaşlarım emin olun tarihte full yapmak imkansız değil bu açıdan. Dikkatli dinlememiz lazım. Soruları ilk defa gördüğümüz yerleri not almamız lazım. Bu şekilde tarihi Allah'ın izniyle ne yapmış olacağız? Halletmiş olacağız. Değerli arkadaşlarım hızını da artırabilirsiniz zamandan tasarruf adına. 1.5 veya 1.75 yapabilirsiniz hızını. Bu şekilde dinlerseniz de zamandan tasarruf yapmış olursunuz diyelim. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinin bilinen ilk hükümdarlarından biri değildir? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Değerli arkadaşlarım Teoman biliyorsunuz ki Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarıdır. En parlak döneminde kim yaşatmıştır? Metehan yaşatmıştır. Burada cevabımız Moyençur olacak. Moyençur değerli arkadaşlarım Uygur Devleti'nin neyidir? En parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Uygurların peki kurucusu kimdir? Kutluk Bilge Kağan değerli dostlarım. Burada D şıkkında yer alan yazıyorum yine. Uygur Devleti'nin kurucusudur. Bumin Kağan değerli arkadaşlarım nedir? Birinci Göktürk. Birinci Köktürk Devleti'nin kurucusudur. İlteriş dediğimiz kimdir? İlteriş Kutluk Kağan değerli arkadaşlarım. Kutluk Kağan. Bu da nedir? İkinci Göktürk Devleti'nin. Yanına yazıyorum. İkinci Köktürk Devleti'nin kurucusudur. Güzel sorudur değerli arkadaşlarım bu soru. Dikkat etmemiz lazım. Hangi devletin kurucusu kim? En parlak zamanını kim yaşatmıştır? Bunları bilmemiz lazım. Baştan söylüyorum. Asya Hun Devleti'nin kurucusu kimmiş? Teoman. En parlak zamanını yaşatan kimmiş? Değerli dostlarım Metehan. Peki Uygurların kurucusu kimmiş? Kutluk Bilge Kağan. En parlak zamanını yaşatan kimmiş? Moyençur. Bunlar cepte. Peki 1. Göktürk Devleti'nin kurucusu kimdir? Bumin Kağan. Peki en parlak zamanını yaşatan kimdir değerli arkadaşlarım? Mukan Kağan. En parlak zamanını Mukan Kağan'da 1. Göktürk Devleti'nin. Peki İlteriş Kağan 2. Göktürk Devleti'nin kurucusu. Peki en parlak zamanı ki hangi hükümdar zamanında? Bilge Kağan zamanında olmuş olacak. Bunları ekstra olarak Avrupa Hun Devleti'ne söyleyelim. Avrupa Hun Devleti'nin ilk hükümdarı kimdir? Balamir.
Balamir en parlak zamanında Attila zamanında yaşanacaktır Avrupa Devleti'nin, Avrupa Hun Devleti'nin değerli arkadaşlarım. Bunu ne yapın değerli arkadaşlarım? Bunu bir tablo haline getirin. Kurucusu en parlak zamanını yaşatan diye tabloyu oluşturun. Altına da bu isimleri yazın değerli dostlarım. Bu şekilde aklınıza kalacaktır muhakkak. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin açıklaması karşısına doğru verilmemiştir? Bakalım. Amit Büyük Selçuklu Devleti'nde mülki idarecidir. Bilgisi doğru değerli arkadaşlarım. Mülki idarecidir. Tras, Abbasi halifelerinin hükümdarlara gönderdiği elbisedir. Bu bilgi de doğru. Pervaneci hükümdarın yazışmalarını düzenleyen görevli bilgisi yanlıştır değerli arkadaşlarım. Pervaneci neydi? Anadolu Selçuklular'da iktalarının dağıtılmasından sorumlu görevlidir pervaneci. O yüzden cevabımız burada ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. Diğerlerine de bakalım. Gulamhane, Selçuklu ve Gazne'de saray okuluna verilen addır. Doğru. Yuruş, Karahanlar'da vezirin taşıdığı ünvandır. Bu bilgimize nedir? Doğru olmuş olacak. Soru 3'e bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu ve Beylikler dönemi mimarisi ve faaliyetlerin genel bir özelliği değildir? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Eserlerin devlet kurumları tarafından yaptırılması değerli arkadaşlarım. Burada bu tür eserler değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki sivil kurumlardan olan vakıflar tarafından ne yapılacaktır? Kurulmuş olacaktır değerli dostlarım. İnşa edilmiş olacaktır. Sultan, devlet adamları, zengin hayırseverlerin kurdukları vakıflar aynı zamanda bu eserlerin çalışması ve bakımı ile de ne yapacaktır? Meşgul olmuş olacaktır. Burada devlet kurumları tarafından yaptırılması değerli arkadaşlar bilgisi yanlıştır. Vakıf tarafından yaptırılmıştır. Burada cevabımız A şıkkı. Diğer seçeneklerimize bakalım. Gezici ustalar topluluğu tarafından yapılmaları. Süslemede birçok unsur kullanılıyor. Kervansarayların en büyük eserler olması. Bu da doğru. Birçok ihtiyacı bir arada karşılayan yapıların inşa edilmesi. Bu da doğrudur. Bunlar genel bir özelliğidir Anadolu Selçuklu'yla Beylikler döneminin. Dörde bakıyoruz. İslam dünyasına karşı ileri bir deniz üssü olarak kullanılan aşağıdaki yerlerden hangisi Kanuni tarafından alınmıştır? Değerli arkadaşlar, Selahaddin Eyyubi tarafından biliyorsunuz ki Kudüs ve civarından kovulan Haçlı Şövalyeleri Papa'nın onayı ve desteğiyle ne yapacak? Rodos adasına yerleşmiş olacak. Burada bunlara Batı'da ne deniyor değerli arkadaşlarım?
Senjen Şövalyeleri ya da Tapınak Şövalyeleri adı veriliyor. Bu güçler Osmanlı-Mısır deniz yolunu kontrol ediyorlardı. Bu dönemde Osmanlı ticaret gemilerini yağmalıyorlardı. Fatih ne yapacak? Burayı almak isteyecek. Ancak kime nasip olacak? Fatih alamayıp Kanuni'ye nasip olacaktır. Neresidir bu yer? Rodos'tur. Değerli dostlarım, İslam dünyasına karşı ileri bir deniz üssü olarak kullanılıyordur Rodos. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz hemen. Ne diyor? 93 Harbi'de denilen 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nın durumlarından hangilerine neden olduğu savunulabilir? Meclis-i Umumi'nin kapanması, anayasanın askıya alınması, 31 Mart ayaklanmasının çıkması. Değerli arkadaşlar, ilk Osmanlı Parlamentosu Dolmabahçe Sarayı'nda 1877'de açılıyor. Meclis-i Mebusan ve Ayan kollarına ayrılıyordu. Biliyorsunuz ki iki kısma ayrılıyor. Meclisin birinci dönemi 1877'de tamamlanıyor. Yapılan yeni seçimlerin ardından ikinci dönem çalışmalarına başlanıyor. Hem birinci hem de ikinci dönemde mebusların hükümeti denetleme, ülkenin bütünlüğünü koruma gibi farklı konularda görüşlerini dile getirmeleri padişah ve bazı kesimleri ne yapacak? Rahatsız edecektir. O sırada Ruslara karşı alınan ne var? Bir ağır mağlubiyet var. Bu ağır mağlubiyetten padişah ne yapılacaktır? Sorumlu tutulacaktır. Hükümetin teklifi üzerine padişah meclisi tatil edip ne yapacaktır? Anayasayı askıya almış olacaktır. Bu tatil ne kadar sürüyor değerli arkadaşlarım? Böyle 3 aylık bir tatil değil, toplamda 30 yıl değerli arkadaşlarım. Bir tatile girmiş olacaktır. Burada bakıldığı zaman Meclis-i Umumi'nin kapanması demiştik değerli arkadaşlarım. Anayasa ne yapıyordu? Askıya alınıyordu. Ancak 31 Mart ayaklanmasının çıkması hangi tarihtedir? 1909 senesindedir. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımız da 1 ve 2 olmuş olacak. Soru 6'ya bakıyoruz. Osmanlı hükümdarı güçlerinin hangilerini kullanabilirdi? Değerli arkadaşlar, padişahlar yasama yetkisini doğrudan kullanıyor. Tabii ki örfi alanla ilgili yasa çıkarabiliyor. Yürütme değerli arkadaşlarım yetkisini ise Divan-ı Hümayun ve ona bağlı memurlar aracılığı ile kullanıyordu padişah. Yargı yetkisini şer'i alanla ilgili yargılamalara karışmıyor padişah. Bu alanda uygulamalar kadılar tarafından yapılıyor. Ancak devlet yönetimi ile ilgili yargılama yetkisi padişahın nedir? Elindeydi değerli dostlarım. Yargılamadan da ceza ne yapabiliyordu? Verebiliyordu. O yüzden Osmanlı padişahı yasama, yürütme ve yargı yetkilerini ne yapar? Kullanır. 7. sorumuza bakıyoruz.
Osmanlı kuruluş döneminde yöntemlerden hangileriyle Anadolu beyliklerini kendisine katmaya çalışmıştır? Değerli arkadaşlar, katılma, miras, satın alma. Osmanlı biliyorsunuz ki Yıldırım Beyazıt dönemine kadar beylikleri barışçıl şekilde kendine katıyor değerli arkadaşlarım, katılma usulüyle. İlk defa Karesi Beyliği fazla sorun olmadan Osmanlı'ya ne yapacaktır? Katılmış olacaktır. Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir Karesioğulları. Germiyan oğulları ise biliyorsunuz ki miras yoluyla katılacaktır. Yine Hamitoğulları da para karşılığı değerli arkadaşlarım satın alınacaktır. Burada üçü de doğrudur. Cevabımız o yüzden E şıkkı. Soru 8'e bakıyoruz. Millet sistemi esasların hangileri temelinde oluşturulmuştur? Millet sistemi değerli arkadaşlarım 19. yüzyıla kadar nedir? İnanç değerli arkadaşlarım temelinde oluşturulmuştur. Sadece millet sistemi deyince değerli arkadaşlarım aklımıza din gelecek. Bunu asla unutmayın. Aklımıza din gelecek. İnanç sistemi gelmiş olacak. Burada sadece neyi alıyoruz? İnancı almış oluyoruz. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Ne diyor sorumuzda? Aşağıdakilerden hangisi nişancının görevlerinden biri değildir? Bakıyoruz, arazi kayıtlarını tutar mı? Evet, tutar nişancı. Ferman hazırlamak yine nişancının görevidir. Delikleri dağıtmak nişancının görevi değildir değerli arkadaşlarım. Delik dağıtımı kayıtlar üzerinden Divan-ı Hümayun'da yapılmış oluyordu değerli arkadaşlarım. O yüzden burada cevabımız C şıkkı. Fermanlara ne yapar? Tuğra çeker. Katipleri ne yapar? Yönetir nişancı. Soru 10'a bakıyoruz. Dolmabahçe Sarayı aşağıdakilerden hangisi zamanında yapılmıştır? Değerli dostlarım, Dolmabahçe Sarayı biliyorsunuz ki Abdülmecit zamanında yapılacaktır. Peki Abdülaziz zamanında hangi saraylar yapılıyordu? Beylerbeyi, Beylerbeyi ve Çırağan Sarayları. Çırağan Sarayları Abdülaziz döneminde yapılacaktır. 3. Selim döneminde Yıldız Sarayı yapılacaktır. Değerli dostlarım, Abdülmecit döneminde de Dolmabahçe Sarayı yapılacaktır. Bu da cevabımız A şıkkı. Peki bunların değerli arkadaşlarım Dolmabahçe Sarayı'nın, Beylerbeyi, Çırağan Sarayları'nın mimarı kimdir? Onu da bilelim. Ekstra bir bilgi olsun. Sarkis Balyan denilen bir mimar değerli arkadaşlarım bu sarayları ne yapmıştır? Yapmıştır. Soru 11'e bakıyoruz. 20. yüzyıl başında Osmanlı ile ilgili bir değerlendirme şöyledir. İttihat ve Terakki ordusunu Almanya'ya, iç işlerini İngiltere'ye teslim etmeye hazırlanıyordu. Uluslararası ilişkilerin acı gerçekleri onu bu noktaya getirmiş oluyordu. Aşağıdakilerden hangisinin yukarıdaki yargıyı desteklediği savunulamaz? Sorusu yöneltilmiş.
Bakalım. General Liman von Sanders ile sözleşme yapılması, bir kolordu yönetiminin Almanlara verilmesi, Boğazların yönetiminin Rusya'ya verilmesi, kurmay subayların Almanlar tarafından eğitilmesi, İngiliz uzmanların vilayetlerde görevlendirilmesi. Burada baktığımız zaman ne diyor? Ordusunu Almanya'ya. Baktığımız zaman General von Sanders nedir? Almandır değerli dostlarım. Bu yargıya ulaşıyoruz. Bir kolordu yönetiminin Almanlara verilmesi yine orduyla alakalı. Buna da ulaşıyoruz. Boğazların yönetiminin Rusya'ya verilmesi. Burada bir bilgi geçmiyor değerli arkadaşlarım. Bu dursun. Kurmay subayların Almanlar tarafından eğitilmesi yine orduyla alakalı. İngiliz uzmanların vilayetlerde görevlendirilmesi ne diyor? İçişleri dediğimiz değerli arkadaşlarım. Ne diyor? İçişlerini İngiltere'ye teslim etmeye hazırlanıyor. Yani vilayetler değerli dostlarım ne yapılıyormuş? İngilizler görevlendiriliyormuş. Bunu da alıyoruz. Burada Boğazlarla ilgili bir durum söz konusu değildir. O yüzden C şıkkı. Bu tarz sorular çok kolay değerli arkadaşlarım. Paragraf gibi çözebilirsiniz. Burada ne anlatılıyor? Burada onu istiyorlar sizden. O yüzden bu tarz sorular oldukça keyifli ve kolaydır. Soru 12'ye bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Wilson'un yayınladığı bildiride yer alan ilkelerden biri değildir? Kendi kaderini tayin etme hakkı geçiyor mu? Evet, geçiyor. Sömürgeciliğin sona erdirilmesi geçiyor. Gizli diplomasiye başvurulmaması geçiyor. Yani gizli anlaşma yapmayın diyor Wilson. Sovyet Rusya'ya karşı savaşılması Wilson ilkelerinde geçmiyor. Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını sürdürmesi yine geçiyor değerli dostlarım bu. Ancak Sovyet Rusya'ya karşı savaşılması gibi bir ilke yoktur Wilson ilkelerinde. Soru 13'e geçiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dış işleriyle ilgili ilk kararı aşağıdakilerden hangisine bir heyet göndermeye ilişkin olmuştur? Değerli arkadaşlar, Türkiye ile biliyorsunuz ki Rusya yönetimi arasında ilişkilerin kurulması 1919'da Anadolu'da savaşın başlamasına dayanıyor. Mustafa Kemal Paşa da daha Havza'da iken bir Rus heyetiyle görüşüyor. 1920 senesinde Moskova'ya bir heyet gönderme kararı alıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bekir Sami Bey başkanlığında bir heyet ne yapacak? Moskova'ya varacak. Bu heyetin başarılı olduğu tabii ki de savunulamaz. Çünkü herhangi bir anlaşma yapılamıyor değerli arkadaşlarım. İçerik olarak anlaşma yapılamıyor. Ancak burada nereye gönderilmiş? Moskova'ya değerli arkadaşlarım bir heyet gönderilmiştir. Soru 14'e bakıyoruz. Anlaşma devletleri Sevr Anlaşması'nda ilk değişikliği aşağıdakilerden hangisiyle ilgili olarak yapmayı önermişlerdir? Değerli arkadaşlarım, 1921 senesinde İngiltere'nin davetiyle Londra'da anlaşma devletleri temsilcileri Türkiye sorunlarını yeniden görüşüyor ve bazı kararlara varıyorlar bunlar. Bunlardan en önemlisi nedir? İzmir'in Türk idaresi altında özelliğinin kabulü değerli arkadaşlarım olmuştur.
Bu soru çok çok değerlidir. O yüzden Sevr Antlaşması'nda ilk değişikliği İzmir konusunda yapmıştır İtilaf Devletleri değerli dostlarım. Bunun için Türkiye ve Yunanistan'a tekliflerini sunma kararı alıyorlar. Teklifleri daha önce haber alan Yunanistan ne yapacak? Sevr Antlaşması'ndaki hukukun korunacağını ve Türklerle savaşacaklarını ileri sürerek tekliflerini reddediyor. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu teklifi ne yapacaktır? Reddedecektir. Cevabımız burada B şıkkı. Soru 15'e bakıyoruz. Yunan kralı aşağıdakilerden hangisinden önce Anadolu'ya gelmiştir? Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki İnönü Savaşları ve İstanbul'da İtilaf Devletleri 1921'de müttefik işgal kuvvetlerinin tarafsızlığını açıklamalarından sonra bile Yunanların Batı Anadolu üzerindeki isteklerinden vazgeçmedikleri anlaşılıyor. Ancak onlar bu idealin gerçekleşmesi için Türk ordusunun yok edilmesi gerektiğini değerli arkadaşlarım düşünüyorlar. Türk ordusunun ikmal yolunun başlangıcı olan İnebolu'da biliyorsunuz ki bombardıman yapıyorlar. Bütün maddi ve manevi güçlerini harekete geçiriyor Yunanlar. Hatta ordusunun başına geçmek üzere de Yunan kralı ne yapacak? Anadolu'ya hareket edecek. İzmir'de Yunan askerleri değerli arkadaşlarım ne yapacak? Yunan kralı bu dönemde Eskişehir Kütahya Savaşlarından sonra ne yapılacaktır? Anadolu'ya gelmiş olacaktır. Yunan kralı. Burada cevabımız C şıkkı. Birinci İnönü, ikinci İnönü Savaşı'nı kaybediyor. Eskişehir Kütahya Savaşı'nı kazanıyor Yunanlar. Bundan sonra ne yapacaktır? Yunan kralı Anadolu'ya gelmiş olacaktır. Soru 16'ya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele sırasında oluşturulan istiklal mahkemelerinin bir özelliği değildir? Firarlar yasası ile kuruluyor istiklal mahkemeleri. İdam kararlarının meclisin onayıyla uygulanması bilgisi yanlıştır değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki istiklal mahkemeleri o an karar veriyor. Sakarya Savaşı'ndan önce sayıları artırılıyor. Üyelerin milletvekili değerli dostlarım çoğunun 1. İnönü Savaşı ardından kapatılmaları bilgisi de doğrudur. İstiklal Mahkemeleri 1927 senesine kadar hüküm sürecektir. Burada değerli arkadaşlarım cevabımız nedir? B şıkkı meclisin onayıyla uygulamıyor idam kararlarını. O an karar veriyor. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Lozan Konferansı'nda kabul edilen Boğazlar Komisyonu'nun aşağıdaki devletlerden hangisinin temsilcisi yoktur? Boğazlar konusu oldukça önemlidir. Gündemde Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan dolayı. Değerli arkadaşlar, burada bakıldığı zaman biliyorsunuz ki komisyon bir Türk temsilcisinin başkanlığı altında toplanacak. Bu kimdi? Vasıf Temel başkanı. Vasıf Temel. Fransa, İngiltere, İtalya, Japonya, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan, Rusya değerli arkadaşlarım. Bu devlet temsilcilerinden ne yapılacaktır? Boğazlar Komisyonu oluşturulmuş olacaktır. Burada değerli arkadaşlarım Amerika yoktur. Değerli dostlar. O yüzden burada cevabımız A şıkkı. Amerika biliyorsunuz ki gözlemci Gözlemci devlet olarak katılacaktır Lozan Konferansı'na. Soru 18'e bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı'dan Cumhuriyet'e dönüşerek geçtiği savunulamaz? Müzikayı Hümayun değerli arkadaşlar nedir? Müzikayı Hümayun Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na dönüşüyor değerli arkadaşlarım. Bu Osmanlı'da Müzikayı Hümayun, Cumhuriyet'te nedir? Daha sonra Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na dönüşmüş olacaktır. Lafı bir türlü getiremedim. Kusura bakmayın. Bunu alıyoruz o yüzden. Darülbedayi biliyorsunuz ki tiyatro değerli arkadaşlarım. İstanbul Şehir Tiyatrosu adını alacak Cumhuriyet döneminde. Sanayi Nefise Mektebi, bu da Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüşecek. Divan-ı Hümayun değerli arkadaşlarım, bu Cumhuriyet'e dönüşerek geçtiği savunulamaz bunun. Darülfünun ise biliyorsunuz ki İstanbul Üniversitesi adını alacaktır. Bu da cevabımız D şıkkı. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Serbest Fırkanın, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın gibi özelliklerin hangilerine sahip olduğu savunulabilir demiş. Serbest Cumhuriyet Fırkası, Cumhuriyet Halk Fırkası'na nazaran liberal ekonomiyi benimsiyor. Yani devletçi değil. Tek dereceli seçim sistemini savunuyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası çift dereceli seçim sistemini savunuyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası ise tek dereceli. Cumhuriyetçi ve laiktir değerli dostlarım Serbest Cumhuriyet Fırkası. Burada sadece nedir? Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan farkı liberal ekonomiyi benimsiyor. O yüzden burada cevabımız E şıkkı. 20. sorumuza bakıyoruz. İsmet Paşa konferansların hangilerine baş delege olarak katılmıştır? İsmet İnönü biliyorsunuz ki Lozan Konferansı'na ve Mudanya Ateşkes Antlaşması'na baş delege olarak katılmıştır. Ancak Haliç Konferansı'na değerli dostlarım İsmet İnönü katılmamıştır. Burada cevabımız 1 ve 3 olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Hemen yukarıda. Soru 21. Ne diyor? Eğitim ile ilgili bir deneme olduğu halde siyasi ve iktisadi yönüyle en çok yankı uyandıran kurum aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım nedir? Köy enstitüleridir değerli arkadaşlarım. Köy enstitüleri denemesi Türkiye'nin siyasi, pedagojik, iktisadi tarihinde önemli uygulamalardan biridir. Köy çocuklarının köyde ve tarımsal ekonominin sorunlarını uygulamalı bir biçimde nedir? Öğrenerek eğitimlerini değerli arkadaşlarım bu şekilde almışlardır. Oldukça önemli bir kurumdu. Ancak şu an varlığını sürdüremiyor. Biliyorsunuz ki Demokrat Parti döneminde kapatılacaktır. Burada cevabımız C şıkkı. Soru 22'ye bakıyoruz.
Yukarıdakilerin kronolojisi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakıyoruz. Halk evleri, millet mektepleri, yeni Türk harflerini vermişler. Yeni Türk alfabesi ne zaman değerli arkadaşlarım? 1928. Millet mektepleri değerli arkadaşlarım onun hemen ardından açılıyor. Halk evleri ise 1932 senesinde açılmış olacak. Burada cevabımız 3, 2, 1. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Soru 23'e bakıyoruz. Türkiye'de 1925-34 yıllar arasında yapılan mali bütçelere bakıldığında sadece 1925-31 yıllarına açık verdikleri görülmüştür. Bu durumun yukarıdaki gelişmelerden hangilerinden kaynaklandığı savunulabilir? Bakıyoruz. Aşarın kaldırılması, dünya ekonomik bunalımı, Osmanlı borçlarının ödenmesi. Değerli arkadaşlar, 1925 ve 1931'de açık veriliyor mali bütçede. Bunun nedeni nedir? Bütçenin %20'sinden fazlasını sağlayan aşar vergisinin kaldırılması. Bu bir. İkinci olarak biliyorsunuz ki dünyada 1929'da ne vardır? Ekonomik bunalım vardır ki bütün dünyayı etkilemiştir bu. O yüzden ne yapacak? Açık verecek değerli arkadaşlarım. Bunu da alıyoruz. Osmanlı borçlarının ödenmesi değerli arkadaşlarım açık vermemizi sağlamıyor değerli arkadaşlarım. Açık vermiyoruz bu yüzden. Burada değerli dostlarım zaten taksitler halinde ödediğimiz için yıllar yani ne zamana kadar? Demokrat Parti dönemine kadar değerli arkadaşlarım. Bir anda ödemiyoruz bütün borçları. O yüzden bu fazla bizi etkilemeyecektir. Aşarın kaldırılması ve dünya ekonomik bunalımı bizi oldukça derinden sarsacaktır. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Soru 24'e bakıyoruz. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de aşağıdakilerden hangisinin meydana geldiği savunulamaz? İkinci Dünya Savaşı'nda değerli arkadaşlar Milli Koruma Yasası çıkarılıyor. Köy enstitüleri kuruluyor. Toprak mahsulleri vergisi getiriliyor ve varlık vergisi getiriliyor. İkinci Dünya Savaşı neydi? 39-45 yıllar arasını kapsar. Kim döneminde? İsmet İnönü döneminde. Birinci 5 yıllık sanayi planı ise biliyorsunuz ki Mustafa Kemal Atatürk döneminde olmuş olacaktır. Burada cevabımız C şıkkı. Soru 25'e bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Rusya'da yaşayan Türklerin başlattığı hareketler arasında yer alır? Değerli arkadaşlar, Türkler Cedidcilik ve Basmacı harekatını başlatıyor. Bolşevik Rusların değerli arkadaşlarım kendilerinin başlattığı bir harekettir. Cedidcilik biliyorsunuz ki Kırım'da İsmail Gaspıralı öncülüğünde başlayan eğitim kültür hareketidir. Bu hareket Rusya Türklerinin ulusal düşünceyi benimsemelerine ne yapacaktır? Hizmet verecektir. Basmacı Tabiri ise Rus Çarlığı'nın Türkistan, Başkurdistan ve Takistan'da, Türkistan'da faaliyet gösteren kuvvetleri için kullanılmıştır. 1918 yılın başında Rusların Milli Hokand hükümetini ortadan kaldırması üzerine bir nedir? Halk hareketine dönüşmüştür değerli arkadaşlarım. Basmacı hareketi. Bunun amacı nedir? Türkistan'ı Ruslardan kurtarmaktır. Basmacı hareketinin amacı. Enver Paşa değerli arkadaşlarım ne yapacaktır? Katılacaktır. Enver Paşa burada şehit olacaktır değerli dostlar. Burada cevabımız 1 ve 3 olmuş olacak. Bolşevik nedir? Bolşevik Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nde Lenin'in önderlik ettiği nedir? Gruptur. Karşıt grup ise neydi? Menşevik. Bolşevikler ve Menşevikler arasında değerli arkadaşlarım gelişen bir durum bu. İhtilal, Bolşevik ihtilali biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı'nın sürerken 1917 senesinde çıkacaktır. Ve Bolşevikler başa geçecektir. Soru 26'ya bakıyoruz. Türkiye ülkelerin hangileriyle su kullanımı sorunu yaşamaktadır? Türkiye değerli arkadaşlarım Irak ve Suriye ile su kullanımı sorunu yaşamaktadır. Dünyada toplam su miktarının yaklaşık değerli arkadaşlarım %97,5'u tuzludur. O yüzden çok çok önemli bir sorundur su sorunu. Yani izlenimlerime göre değerli arkadaşlarım 10-20 sene içinde dünyada bir su kullanımı sorunu ortaya çıkacak. Nasıl ki şimdi petrol sorunu var. Artık 10-20 sene sonra artık su sorunu değerli arkadaşlarım dünyada baş gösterecek. Su oldukça değerlidir değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki dünyanın %2,5'u sadece tatlı sudur. Tatlı su kaynaklarından oluşmaktadır. O yüzden su oldukça önemlidir. Burada değerli arkadaşlarım Fırat ve Dicle sularının paylaşımı konusunda biliyorsunuz ki Irak ve Suriye arasındaki görüşmelerin gündeminde yer almakla birlikte 1980'lerde sorun haline geliyor bu durum. Teknik boyutunu aşarak siyasal içerik kazanıyor. Yine Lübnan'dan doğan ve Hatay'da denize dökülen Asi Nehri ile ilgili sorunlar da nedir bulunmaktadır? Irak, Suriye ve Türkiye arasında. İran'la bir sıkıntımız yok. Cevabımız burada nedir? 1, 2 olacak. Soru 27 ve son sorumuza bakıyoruz denememizin. Yukarıdaki ülkelerden hangileri 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye ayrılmışlardır? 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye ayrılan Kore, Vietnam ve Almanya. Değerli arkadaşlarım, üçü de ne yapacak? İkiye ayrılmış olacak. Biliyorsunuz ki Kore 2. Dünya Savaşı sonunda yapılan anlaşmalara göre Japonları Kore'den uzaklaştırma görevi Amerika ve Sovyet Rusya'ya veriliyor. Kore değerli arkadaşlarım.
Japonlar teslim olduktan sonra Amerika ne yapacak? Güney'e, Sovyet Rusya ise konuşamadım, kuzeye hakim olacaklardır. Böylece bu ülke ne yapacak? İkiye ayrılmış olacak. 38. enlem Kuzey ve Güney Kore arasında sorundur. Hepinizin bildiği üzere. Ne olacak daha sonra? 1950'de Kuzey ve Güney savaşmaya başlayacak. Savaş 1953'te sona ermiş olacak. Türkiye'de katılıyor. Biliyorsunuz ki ikiye bölünen bir başka ülke kimdir? Vietnam'dır. Vietnam Kuzey ve Güney olarak ikiye ayrılıyor. Amerika'nın da dahil olduğu uzun süren bir savaş meydana geliyor değerli arkadaşlarım. Amerika burada oldukça büyük kayıplar verecek Vietnam'da. Savaşı Kuzey kazanıyor. Böylece ülke yeniden birleşmiş olacak. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ki Almanya'da ikiye ayrılmış olacak. Doğu ve Federal Almanya şeklinde. Burada cevabımız 1 ve 3 olacak. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olmuştur bu anlatımımız. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz